Güvenli seyahat etmeleri için sivil denetim personeli görevlendirdik. Ve aracımızda bir polis arkadaşımız vardı. Şoför kardeşimiz seyir halinde cep telefonuyla konuşma kusuru işledi. Ona Karayolları Trafik Kanunu'nun ilgili maddesinden cezasını yazacağız ve bu şekilde denetimlerimize devam edecek. Hepinize hayırlı yolculuklar diliyorum. Bir saniye işlemimizi yapmak üzere.
Ulan bunlar da kendileri direksiyonda konuşuyor.
Denetleme sayısı belli. Efendim iyi günler. Manisa Trafik Müdürü Yusuf Onat ben.
Alo.
Emniyet Genel Müdürlüğümüzün bir talimatıyla on beş Ocak'tan itibaren e, toplu taşıma araçlarımızda vatandaşlarımız daha huzurlu ve güvenli seyahat etsin diye sivil personel görevlendirmek suretiyle denetleme yapıyoruz.
Alo. Ben seni arayayım bir de.
Bu araçta da az önce bir sivil polis arkadaşımız vardı. E, sürücü arkadaşımız e, meslek lisesinin önünde durak harici yolcu alma kusurunu işledi. Ona gereken cezayı yazacağız. Bu şekilde denetlemelerimiz de devam edecek. Hepinize hayırlı yolculuklar diliyorum.
Bende değil. Bende değil. Dur bakayım çantaya.